Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Edebiyat Öğretmeni Sürya Şenkul. Bugünkü dersimizde noktalama işaretlerinden noktalı virgülü öğreneceğiz. Noktalı virgül çok karıştırılan noktalama işaretlerinden bir tanesi. Bazen virgülün gelmesi gereken yere, bazen de iki noktanın gelmesi gereken yere noktalı virgül getirerek yanlış kullanımlar yapabiliyoruz. Bundan sonraki kullanımlarımızda karıştırmamamız için bakalım noktalı virgül nerelerde kullanılıyor, nelere dikkat etmeliyiz noktalı virgülü kullanırken. Noktalı virgülün kullanıldığı yerler aslında çok da fazla değil. Temel olarak kullanıldığı yerleri vereceğim ben bugün size. Bakalım öncelikle nerede kullanılıyormuş? Virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılıyor. Yani o zaman birinci görevi bu. Tür veya takımları ayırmak. Bakalım ikinci görevi ise içinde virgül olan cümleleri birbirine bağlarken kullanılıyor. İçinde virgül olan cümleleri ne yapıyor? Birbirine bağlarken kullanılıyor. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncü olarak da cümlede anlam karışıklığını gidermek için kullanılıyor. Şimdi biz buradaki üç temel görevini tek tek örneklerle pekiştirmeye çalışalım. Nerelerde kullanılıyor? Öncelikle ilk maddemize bakalım. Ne demiştik? Cümle içerisinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırt etmek için kullanılıyor. Burada özellikle e, virgülle ayrılmış tür veya takım ifadesine dikkat etmenizi istiyorum. Noktalı virgül getirmemiz için bir kere cümle içerisinde virgüllerle ayrılmış ayrı tür ve takımların, farklı tür ve takımların olması gerekiyor. Örneğimizle daha iyi anlamaya çalışalım. Örnek cümlemize baktığımızda erkek çocuklarına Doğan, Tuğrul, Aslan, kız çocuklarına ise İnci, Çiçek, Gönül adlarını verirler. Şimdi bu örneğe baktığınızda ne görüyorsunuz? Bir tarafta erkek çocuğu isimlerini, bir tarafta kız çocuğu isimlerini. Yani nedir? İkisi de tür olarak birbirinden farklıdır. Ve ne yapmış? Bakın burada noktalı virgül türleri ayırmıştır. Kız isimleriyle erkek isimlerini ayırmıştır. Şimdi bir başka örneğimize bakalım. Burada ne var? Murat, Yavuz ve Kazım bir grup. Ahmet, Metin ve Mehmet de bir grup olsunlar. Şimdi burada iki grup öğrenci var. Bunlardan ilk üçü Murat, Yavuz ve Kazım bir grupta. Ahmet, Metin ve Mehmet de bir grupta. Ne yapmış yine noktalı virgül, bakın iki grubu ayırmakta kullanılmış. Bu birinci madde Noktalı virgülün varlık sebebi olan bir maddedir. Yani olmazsa noktalı virgülün de bu madde olmazsa noktalı virgül de olmaz diyebiliriz. Noktalı virgülün ikinci görevi neydi? İçinde virgül bulunan cümleleri birbirine bağlarken kullanıyoruz. Çok bilinen bir e, atasözünü örnek vereceğiz ama önce bunu parça parça bir alalım. Evet, ilk cümlesi at ölür meydan kalır. Bakın içinde virgülle ayrılmış iki tane cümle var. Bir diğerine bakalım. Yiğit ölür, şan kalır. Yine virgülle ayrılmış iki cümlem var. Şimdi bu iki cümleyi ben ne yapacağım? Buradaki açıklamaya göre noktalı virgülle birbirine bağlayacağım. Bakıyorum. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şan kalır. Çok meşhur, çok bilinen bir atasözümüzdür. Bakın buradaki iki cümleyi ne yaptım? Noktalı virgülle birbirine bağlamış oldum. Yani içerisinde virgül bulunan iki cümle ne yaptı? Birbirine bağlanmış oldu. Bir başka örneğe daha bakalım. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bakın burada sevinçten derken yine cümle virgülle ne yapmış? Kelimeler virgülle ayrılmış. İkincisine bakalım. Bağırmak, ağlamak istiyorum diyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bu iki cümleyi yine noktalı virgülle birbirine bağlayacağım. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, ağlamak istiyorum dedim. Ne yaptım? Buradaki iki cümleyi noktalı virgülle birleştirmiş oldum. Bu madde de bizim için çok önemli. Eğer siz noktalı virgülün bu şekilde iki cümleyi birbirine bağladığını tam olarak öğrenirseniz sınavlarda, özellikle T Y T sınavlarında bununla ilgili soru kaçırmazsınız. <clears throat> Devam edelim. Şimdi virgülün olmadığı yerde noktalı virgül kullanılmaz. Bu bir kural aslında. Ee, özellikle şu boşluk doldurmalı sorular verildiğinde bu çok işimize yarayacak bizim. Ne demek? Bunu biraz açıklayalım. Noktalı virgül koymadan öncesine ve sonrasına bakacağız. Virgül var mı yok mu diye. Eğer virgül varsa noktalı virgül koyacağız. Noktalı virgülün öncesinde ya da sonrasında virgül olmak zorundadır. Yani iki virgül arası genellikle ne olması gerekir? Noktalı virgül gelmesi gerekir. Örneğimiz üzerinde açıklayalım. Şimdi bakın, ister inan ister inanma. Şöyle düşünün bu cümleyi. Noktalı virgülün yerinde bir boşluk olup parantez olsaydı ve size deseydi ki buraya hangi noktalama işareti getirilecek? Ben hemen ne yapacağım? Dedim ki virgülün olmadığı yerde noktalı virgül olmaz. Noktalı virgülden bir önceki yere bakacağım. Eğer orada virgül varsa o zaman diyeceğim ki buraya noktalı virgül gelecek. Ne yapıyorum? Buna dikkat ediyorum. Noktalı virgül virgülün olduğu yerde kullanılıyor. Yani noktalı virgülde virgül olacak, bir sıralama mantığı var. Ayırma mantığı var ama noktalı virgülde açıklama mantığı yok. Biz açıklama yaparsak ne yaparız? İki nokta kullanırız. Noktalı virgülden sonra herhangi bir açıklama yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Burada da gördüğünüz gibi iki cümleyi birbirine birleştirmiş oluyoruz.
Üçüncü özelliği neydi? Noktalı virgülün cümlede anlam karışıklığını gidermek için kullanılır. Yine örnekler üzerinden gidelim. Bakın şöyle bir cümlemiz var. Faruk, Kenan, Hulusi ve Mustafa ile yaşıttır. Şimdi güzel, üç kişi var, pardon dört kişi var ama kim kiminle yaşıt? Burada bu cümleye baktığım zaman hepsi virgülle sıralanmış, eş görevli sözcükler gibi görünüyor. Ama kimin kiminle yaşıt olduğunu ben tam anlayamıyorum. Bunu gidermek için, ayrıca özneye de belirginlik katmak için ne yapmam gerekiyor? Cümlemi şu şekilde yazmam gerekiyor. Yani Faruk isminden sonra noktalı virgül getirdiğim zaman Faruk, Kenan, Hulusi ve Mustafa ile yaşıt sayılır. Ha şimdi ne oldu? Cümle düzeldi. Burada kim kiminle yaşıtmış? Faruk, kendinden sonraki gelen Kenan, Hulusi ve Mustafa isimli arkadaşları ile yaşıt sayılırmış. Evet, noktalı virgülle ilgili dikkat etmemiz gereken bir kuralımız daha var. Önce şuna bir bakalım. İki cümleyi birbirine bağlayan ama, fakat, lakin, yalnız, ancak, ne var ki, çünkü gibi bağlaçlardan önce isterseniz hiçbir noktalama işareti getirmeyebilirsiniz. Ee, ya da istersek noktalı virgül getirebiliriz veya istersek virgül getirebiliriz. Bununla ilgili net bir kural yok. Türk Dil Kurumu'na göre bu üç şeklin yazımı da doğru. Yani bu durum biraz yazara göre, yazarın üslubuna göre değişiklik gösterecek. Şimdi örneklerle açıklamaya çalışalım. İlk cümlemize bakalım. Sürekli çalışmalıyız. Çünkü başarı böyle elde edilir. Bakın burada bir bağlacım var. Çünkü. Çünküden önce ben burada ne getirmişim? Virgül. Bu yazım da doğru. Şöyle bakalım. Sürekli çalışmalıyız. Çünkü başarı böyle elde edilir. Burada da çünküden önce ne getirdim? Noktalı virgül getirdim. Yine doğru. Sürekli çalışmalıyız. Çünkü başarı böyle elde edilir. Burada da hiçbir noktalama işareti getirmedim. Bunu sadece ek bir bilgi, ek bir kural olarak size söylemek istedim. Çünkü bu kullanımların üçü de yazım kurallarında karşımıza çıkabiliyor. Nedir o zaman? Türk Dil Kurumu'na göre üçü de doğrudur. Bu durum sıralı cümleler arasında özellikle e, giren bağlaçlardan önce e, herhangi bir noktalama işaretinin getirilip getirilememesi e, yine yazarın üslubuna göre değişiklik göstermektedir. Evet sevgili öğrencilerim, bugün dersimizde noktalı virgülün kullanıldığı yerleri, kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini gördük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.